Merhabalar. Bu Yui marka e, hamur yoğurma. E, burada kıyma makinesi ve içli köfte aparatlarını taktığımız bölge. Bu bölgede şu şekilde mikser bölgesi. Shake make ne yapmak isterseniz onun olduğu yer şu şekilde. Şuradan mandalını bastırıp kapatıyoruz. Bu şekilde şu şekilde çalıştırıyoruz. Ve nasıl yaptığını da göstermek için çalışırken de, yani bir malzeme hamur yaparken de nasıl çalıştığını görmenizi istedim. Bu şekilde. Buradan durduruyoruz. Yine aynı. Bunu bu şekilde açamıyoruz. Burayı böyle bu şekilde yapıp böyle bu şekilde açılıyor. Şuradaki aparatınla. Bu şekilde yapmadığınız sürece kapanmıyor. Bu düğmeli olanlar e, düğmesi yerinden çabuk çıkıyor. Bu döndürmeli olanları tercih ederseniz sizin için daha sağlıklı olur. Bu şekilde. Hızlı bir şekilde hamurunuzu istediğiniz kıvama getiriyor. Bu şekilde bir, iki, üç. Hani sarsıntısını da görmeniz için böyle hızlanınca biraz sarsıntısı oluyor. Ama o da çok normal. Zaten o kadar yüksek döndürmeye ihtiyacınız olmuyor. Dakikalar içinde e, sizin e, kurabiyenizi, hamurunuzu e, şey yapıyor, yani hazır ediyor. E, ve bazen zorlandığında, ben ondan çok korkmuştum. Zorlandığında e, şey kendi kendine motorun bozulmasını ya da yanmasını engellemek için durduruyor. Aman bozuldu ne yapacağım, böyle elektriği falan kesiyor yani kendi kendine. Bir beş dakika bekleyin. Fişi falan çekin. beş dakika bekleyin motorun kendisini toplamasını, kendini işte soğuttuğunu, artık soğumaya mı alıyor kendini korumadan çıkardıktan sonra beş dakika sonra fişi tekrardan Sokup tekrardan e, çalıştırabiliyorsunuz. Yani çalışıyor. E, aman bozuldu ne yapacağım edeceğim diye korkmayın. Ben çok korkmuştum çünkü. E, daha sonrasında işte kendini korumaya aldığını öğrendim. E, bunu da sizinle paylaşmak istedim. E, şimdi çok güzel bir baklava hamuru e, yaptım. E, şekerparenin baklava hamuru gibi. Ee, İnşallah size e, daha ayrıntılı e, bir video çekmişimdir. Ee, beni takip edip abone olmayı ve beğeni yapmayı unutmayın. Çok teşekkür ederim şimdiden. Ee, alacak olanlara da e, umarım güzel bir e, video olmuştur. Açıklayıcı bir video olmuştur. İyi günler diliyorum.